Herkese merhaba. Bugün sizlerle bacak kasları için çok önemli bir hareket olan squat hareketini işlemek istiyorum. Bu squat hareketini yaparken nelere dikkat etmemiz lazım, neleri yapmamamız lazım? Bu kadar faydalı bir hareketin ne kadar çok zararı olabilir? Onları size göstermek istiyorum. Öncelikle doğru pozisyon almamız çok önemli. Ayaklarımız yaklaşık bir omuz genişliğinde açık olacak. Parmak uçları karşıya bakacak. Sırtımız düz. Önce bu pozisyondan göstereceğim, sonra yandan göstereceğim. Şimdi aşağı doğru iniyoruz ve kalkıyoruz. İniyoruz, kalkıyoruz. Oldukça basit aslında ama bir nokta var ki diz eklemlerinizi haşat edebilecek bir pozisyon. Nedir bu? Şimdi aşağı inerken eğer şunu yaparsanız, yani dizler ayak parmak ucunuzun önüne geçerse bütün yük diz eklemlerinize biner. O yüzden de bunu sağlamak için aşağı inerken kalçayı geriye doğru itiyoruz. Üst gövdeyi öne doğru eğiyoruz ve sonra kalkıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz ve kalkıyoruz. Bunu yaptığınız zaman bütün yük bacak kaslarınızda kalır. Tekrar gösteriyorum. Aşağı iniyoruz, kalkıyoruz. İniyoruz, kalkıyoruz. Hele ki boşta yaptığınız zaman bu kadar çok yük biniyorsa, ekstra ağırlıkla yaptığınız zaman inanılmaz şekilde yanlış yaptığınızda dizlerinize yük biner. Bu yüzden mümkün olduğunca ya bir eğitmen eşliğinde ya da aynadan veya kendinizi görebileceğiniz bir yerden kontrol etmeniz gerekiyor. Normal şartlarda oldukça faydalı fakat son derece tehlikeli olabilecek bir harekettir. Aşağı iniyoruz, kalkıyoruz. Şunu yaptığınızda veya ekstra ağırlık kullandınız, bar aldınız ya da dumbbell'lar aldınız. İnerken şunu yaparsanız eğer sırtınız düz olmazsa bu sefer belinize çok yük binebilir. Veya şunu. O yüzden pozisyonumuzu düzgün alacağız. Aşağı doğru ineceğiz ve kalkacağız. İnerken nefes alıyoruz, kalkarken nefes veriyoruz. Bu şekilde yaptığınız sürece herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Dinlediğiniz için teşekkürler.